Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Nerede unuttun kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Allah rapin cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 mama.
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Ula hepinizi ben doyurayım. Avratınızı ben alayım. Öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim. Kuş da onları.
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse, Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Arada erkek olup çapkınlık yapacaksın da eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye kim bilir ne didindim be Selahattin.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız!
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
İdare edemem anne. İdare edemem.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Nerede unuttun kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Allah rapin cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show. Mama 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 mama.
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Ula hepinizi ben doyurayım. Avratınızı ben alayım. Öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim. Kuş da onları.
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse, Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Arada erkek olup çapkınlık yapacaksın da. Eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye kim bilir ne didindim be Selahattin.